İyi günler sevgili Arkomixçiler ve Arkomax severler. Kanalıma hoş geldiniz. Çalışmalarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenide bulunursanız beni gerçekten çok sevindirirsiniz. Yeni çalışmalarımdan haberdar olmak için lütfen zili açınız. Hadi podcast'imize başlayalım.
Erkomix kalite coşkusuna hepiniz hoş geldiniz.
Erkomix kalite coşkusuna hepiniz hoş geldiniz.
Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a, ne kadar dinleyenim varsa hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Şimdi Arkomiks kalitesinde bütün dalgaları hava gazı diyorum. Ve herkesin dalgası papazı saat gibi. Selamlar. Selamlar. Herkese selamlar. Bugün günlerden 20 Şubat 2022 Pazar. Saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Ve inanılmaz Arkomiks kalite coşkusu başlıyor. Biliyorsunuz bu mizah programı ve mizah programımızın bir dergisi var. Birlikte hazırlıyoruz bu dergiyi. Sizlerden gelen karikatür, şiir, yazı, resim, fıkra gibi eserlerinizden oluşturuyorum bu dergiyi. Ve dünyanın her köşesinden insanlar sizin cinliklerinizi okuyabiliyor, görebiliyor, paylaşabiliyor ve edinebiliyorlar. Bütün hafta çalıştık, yorulduk. Bugün de çalışanlar var, bunu biliyorum. Hepsine sevgilerimi gönderiyorum, kolaylıklar diliyorum kendilerine. Ve bu pazar size keyifli dakikalar geçirmek için buradayım. Şimdi günün anlam ve önemine bakacağız. Bugün 20 Şubat Pazar 2022 biliyorsunuz. Tarihte bugün İstanbul Boğaz Köprüsü'nün temellerinin atıldığı günmüş. Temel atma töreninin yapıldığı günmüş. Bu temel atma töreni dönemin Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay ve Başbakanı Süleyman Demirel'in katılımıyla gerçekleşmiş. İkisine de Allah'tan rahmet diliyorum. Cevdet Sunay ve Süleyman Demirel'e de. Mekanları cennet olsun. Şimdi gelen cinliklerinize bakacağım. Gelen cinliklerinize bakacağım WhatsApp grubundan. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyorum. Bir fıkra gelmiş öncelikle. Bu fıkrayı sizlere okumuyorum çünkü esprisi kalmıyor diyorsunuz sonra. Heyecan yaratmıyor diyorsunuz. Dergide görürsünüz o zaman bu fıkrayı. En iyisi siz bana cinliklerinizin heyecanı kaçmaması için iletişim sayfamdan atın. Yani lider-mizah.com sitesinin iletişim sayfasından bana atın bu cinliklerinizi. Öyle daha güzel olur. Böylelikle heyecanımız zarar görmemiş olur.
Şimdi bakıyorum bir şiir gelmiş. Demet Aslı'dan gelmiş. Demet'in kalemi sağlam. Daha önce de şiirlerini görmüştük. Görmüş müydük? Tahsin gördük mü? Daha önce gördük. Gördük, tamam. Şimdi bakıyorum başka ne gelmiş? Bir karikatür gelmiş. Karikatür gelmiş. Emre Akdağ'dan bir karikatür gelmiş. Güzel bir karikatür. Güzel çiziyor. Esprisini henüz okumadım ama cinliklerinizi yayınlayacağım dedim. Bu cinliğinizi yayınlayacağım. Şimdi günün konusunu merak etmişler. WhatsApp grubundan yazıyorlar. Günün konusu arkadaşlar, dostlarım, Türk kadınlarının neden evlendikten sonra kilo aldığıdır. Kilo aldığıdır. Şimdi şişmanlar falan demeyeyim. Kilo aldığı diyeyim. Kızıyorlar böyle şeylere. Bu soruya yanıt arıyoruz. Şimdi klavyelerinizin ya da telefonlarınızın başına geçip bana yorumlarınızı gönderiyorsunuz. Ve bu sırada ben de sizlere bir şarkı çalıyorum. Konumuzu tekrar söylüyorum. Türk kadınları evlendikten sonra neden kilo alırlar? Şimdi kulaklarınıza gelecek olan şarkı Arabic Remix'tir. Bu remix'i ben YouTube kanalımda bazı videoların altında da kullanıyorum. Yani alt müzik olarak kullanıyorum. Şimdi kulaklarınızda olacak. Alkışlarla Arabic Remix.
יאללה בינה יאללה, יא חביבי יאללה, תנגב את הדמעות וחייך לעולם. יא חביבי יאללה, יא חביבי יאללה, תשמח ללא גבולות, חיים רק פעם אחת. יאללה בינה יאללה, יאללה בינה יאללה. כל החיים קיבלתי למזל שלי זה רע, אנשים טובים סביבי רק שהלב לא יכאב. בעיניים עצומות הלכתי לי רק בדרכי, אמא אמרה לי יא בנתי אל תשתני. כל החיים טיילתי בין פסגות למצולות, אם תאמין מספיק בסוף תגיע לגדולות. מה מסמן לי העתיד אלוהים גדול, טעות שלי אני אמרתי, יאללה בינה יאללה, יא חביבי יאללה, תנגב את הדמעות וחייך אל העולם. יא חביבי יאללה, יא חביבי יאללה, תשמח ללא גבולות, חיים רק פעם אחת. יאללה בינה יאללה, יאללה בינה יאללה. כל החיים דאגתי שהלב יקום חדש, גם ביום בזריח ידעתי שיגיע דבש. מילדותי הבנתי שהקצת הוא גם הכל, לאהוב שלי אני אמרתי, יאללה בינה יאללה, יא חביבי יאללה, תנגב את הדמעות וחייך אל העולם. יא חביבי יאללה, יא חביבי יאללה, תשמח ללא גבולות, חיים רק פעם אחת. נגב את הדמעות, חייך אל העולם, תשמח ללא גבולות, חיים רק פעם אחת. לי להודיע, הטוב יגיע, הוא יגיע, אין בו בריחה. יאללה בינה יאללה, יא חביבי יאללה, תנגב את הדמעות וחייך אל העולם. יא חביבי יאללה, יא חביבי יאללה, תשמח ללא גבולות, חיים רק פעם אחת. יאללה בינה יאללה, יא חביבי יאללה, תנגב את הדמעות וחייך אל העולם. יא חביבי יאללה, יא חביבי יאללה, תשמח ללא גבולות, חיים רק פעם אחת.
Şimdi Türk kadınlarının evlendikten sonra kilo alma nedenleri hakkındaki soruya verilen cevaplarınıza bakıyorum. Bir de benim bir tezim var. Onu anlatayım size. Bu kadınların bir araya gelmek için toplandığı bir gün muhabbeti var biliyorsunuz. Fatma ablanın günü, Fadime ablanın günü, Emine ablanın günü. Sonra bu günlerde hanımlar tıkanıp duruyorlar, örgü örüyorlar ve evlerindeki işleri de döndükleri zaman, eve döndüklerinde bütün işleri de Her işi yapan bir makine var. Biliyorsunuz. Artık hanımlar eskisi gibi çamaşırı elde yıkamıyorlar. Bulaşığı elde yıkamıyorlar. Bulaşık makinesi var, çamaşır makinesi var. Halı temizleyen makineler de yapıldı. Böyle dırrrr diye geziyor. Her taraftaki toz dumanı alıyor. Öyle makineler var. Daha çok makine yapılacak. Ütü makinesi filan. Bir sürü makine yapılıyor. Teknoloji çok gelişti. O yüzden hanımlar tıkınıp tıkınıp duruyorlar günlerde. Sonra eve geldiklerinde makineler işleri yapıyor. Hanımlar yorulmuyor. Yatıyorlar, uzanıyorlar. Kilo alıyorlar. Diğer mesajlarınıza bakıyorum şimdi. Çok yağlı ve selülitli bir konuya parmak bastın Önder demişler. <laughs> Teşekkür ederim. Kocası iyi bakıyormuş demiş birisi. Bir de bir gerçek var. Hanımlar hamilelik döneminde aldığı kiloları vermekte zorlanıyorlar. Kolay olmuyor demiş. Ve çok haklı buluyorum bu kişiyi, bu dinleyen. Kocası kilolu seviyordur diyerek bu konuyu kapatıyorum. Sizlere şimdi bugün Veysel Efendi'nin son bölümü olan 3. partı sunacağım. Birazdan kulaklarınızda olacak. Mr. Veysel Part 3. Alkış, clap your hands.
Ve bu olaydan sonra uzun yıllar geçer. Veysel çevresindeki bütün insanların umutlarını ve hayallerini yıkmaya, kırmaya, parçalamaya, yani s**maya devam eder. Devam eder. Ve bu geçen zaman diliminde Veysel'in zavallı bir kadından haince, kalleşçe, yani ne desem az kalır sayın dinleyiciler, İğrenç bir şekilde yaptığı bir kızı olur. Zorla yaptığı bir kızı olur. Ne hayır gelir şimdi bu kızdan? Soruyorum size sayın dinleyiciler. Ulan ne diyorum ben ya? Neyse geçelim oyunumuza.
Niye suskunsun Orhan? Yoksa saadetimize bir mani mi teşkil ediyor?
Daha ne olsun kızım? Senin baban koskoca gazinocular kralı. Ben onun zavallı şoförüyüm. Çocukken aldı beni, büyüttü, bu yaşa getirdi. Ayaklarım bile kokuyor. Bana o baktı, anlıyor musun beni?
Ne önemi var? İkimizin de gömlekleri aynı beyazlıkta.
Ya kızım salak salak konuşma Allah'ını seversen. Tekstil fakültesi mi bu?
La Gamze, Orhan! Ulan ne oluyor la burada?
Eyvah baba şimdi bizi.
Baba, biz evleniyoruz. Ne demleniyor, evleniyor. Olmaz la öyle şey.
Ama patron ikimizin de gömlekleri aynı beyazlıkta. Üstelik bundan sonra ayaklarımı da hep yıkayacağım.
Ulan sen ayaklarını ne kadar yıkarsan yıka o ceset kokusu çıkmaz oğlum.
Hem ben Gamze'yi Özgüt'le vereceğim. Ölürüm de varmam, ölürüm de varmam baba.
Ölürüm de vermem. Ölürüm de vermem.
Lan sen ne biçim konuşuyorsun öyle?
Gamze'yi kimseye yar etmem.
Ne?
Yani işte patron.
Damat, evleneceksin kızımla, hadi bam.
Ne? Ne? Ben senin nereden damadın oluyorum? Nereden damadın oluyorum? Üsküt'te, Üsküt'te.
La dur bir kendine gel. Bak bak, kızım sana varacak.
Üsküt'le, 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 Üsküt'le,
La dur, la dur dur.
Üsküt'le.
La dur kendine gel. Bak sana bembeyaz bir gömlek alacak Üsküt'le.
Üsküt'le, Üsküt'le, Üsküt'le.
O bizimki onu görünce sana vurulmayaydı. Ben de ne böyle olayım Üsküt'le.
Ey o zaman Üsküt'le, Üsküt'le.
Gamze? Gamze? Hani benimle evlenecektin? Hani beni seviyordun, ne oldu?
Onun gömleği daha beyaz. Nanik.
Gamze! Şerefsiz! Namussuz! Hain! Allah'ım! Allah'ım ben şimdi ne yaparım? Gamze benim bağrınağımdı. Ben Gamze'siz nasıl yaşarım? Allah'ım ölmek istiyorum. Uyuyayım bari.
Nikahına beni çağır sevgilim, İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa, eski bir tanıdık dersin sevgilim. Nikahına beni çağır sevgilim, İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa, eski bir tanıdık dersin sevgilim. Hayaller kurardık biz yıllar önce, hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Bilirsin ne kadar görmek isterdim beyazlar içinde, beyazlar içinde seni öylece. Hayaller kurardık biz yıllar önce, hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Bilirsin ne kadar görmek isterdim beyazlar içinde seni öylece.
Ah, nikahına beni Çağır sevgilim. Çağırmazsan.
Gamze! Gamze! Bana geleceğini biliyordum. Beni sevdiğini biliyordum. Aşkım.
Dur dur dur.
Düştün tuzağıma. Senin pipini keseceğim.
Hayır!
Kes baba kes.
Hayır!
Gitme, gitme, gitme.
Hayır!
Senin pipini keseceğim.
Hayır! Allah! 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 Ölmemiş. Allah'ım yaşıyor muyum ben? Allah'ım! Allah! Neyse ki yerinde duruyor. Allah'ım! Şerefsiz Gamze! Namussuz Gamze! Lan bir pipimiz kalmıştı, onu da alıyordu hain adam ya. Of, neyse.
Gamze'deyim deva bulmam. Gamze'deyim deva bulmam. Garibim bir yuva kurmam. Garibim bir yuva kurmam.
Abi be! Elemanın sesi duydun mu be abi be?
Vay koymak neyim kimin söyledi he?
Abi gel bir şu çocukla bir tanışalım, bunu kaçırmayalım diyorum ben sana.
Maşallah yavru, senin ne güzel sesin var. Ben gazinocular kralı Ahmet.
Ahmet?
Seni gazinomda az solist yapacağım.
Az solist mi?
Evet, bu da benim danışmanım Hüseyin. Sana her türlü konuda yardımcı olacak. Gereken şeyleri yavru temin edecektir. Yani.
Doğru mu söylüyorsun abi?
Tabii oğlum, senin sayende Veysel Efendi'yi bile geçeriz biz.
Gerçekten geçer miyiz? Bekle beni Veysel, ben geliyorum.
Yukarı, yukarı beyleri.
Hayda, hayda bira. Hayda rinna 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 na.
Ulan Veysel, seni bulduğum an dibini oyacağım, dibini.
Beyim. Beyim. Hey. Beyim. Alo. Ulan bu herif duymuyor beni ya. Beyim. La kurban. Hani bir zamanlar kapında çalışan fakir ama genç, genç ama gururlu, gururlu ama gömleği de beyaz bir genç vardı.
Ayaklarda koku muydu o itin?
Hello, aynı ceset gibi kokuydu. Ceset gibi kok.
Kız onda isteği miydi peki?
Hello, isteydi. Şimdi seni istey. Diş.
İşte burada geber ulan Veysel.
Ve zat muhterem son nefesini vermiştir. İt.
Ay Orhan, sen ne kadar beyazlamışsın. He, beyazladım, beyazladım. Gene beni kullanmaya geldin değil mi? Hadi hadi. Ama Orhan.
Oh, iyi dedim babam. Yürü la, yürü. Ya şimdi soruysan soru. Yürü la, yürü.
Hastir hadi.
Evet, Veysel Efendi'den de döndükten sonra Veysel Efendi'yi alkışlıyor. Yapımda ve yönetimde emeği geçen herkesi kutluyorum. Senaryosu Türk filmlerini andırıyor değil mi? Veysel Efendi öldü. Gamze'ye de Orhan gurur yaptı. Şimdi sizlere arşivlerden bulduğum, sevdiğim haberlerden bahsedeceğim. Onları okuyacağım sizlere. Biliyorsunuz İzmir'in bir Turist Sem adlı bir köpeği var. Geçtiğimiz yıllarda çok da popüler olmuştu. Metrolara falan biniyor. Tramvaya biniyor, izbana biniyor, vapura biniyor filan. Şimdi olay şöyle olmuş. Olayın aslı şudur. Bu Sem adlı köpeğin Bostanlı Ataşehir'de yaşarken bir kendisini hayvansever zanneden zat tarafından Alsancak Limanı'na götürüyor vapurla ve bunu komik bir olaymış gibi paylaşıyor fotoğraflarıyla. Ve Alsancak'ta bırakıp dönüyor.
Daha sonra tüm İzmir ulaşım araçlarını kullanarak yaşam alanına dönmeye çalışan Sam, İzmirli insanların yoğun ilgisiyle karşılaşıyor. Çünkü İzban, tramvay gibi ulaşım araçlarını kullanıyor, metroyu kullanıyor. İşte kendisine turist Sam denmesinin nedeni de budur. Daha sonra hayvanseverler bakıyorlar ki Sam ortalıkta yok. Arıyorlar, soruyorlar derken bakıyorlar ki insanlar fotoğraflarını çekip Facebook'ta, Instagram'da paylaşıyorlar. Buna göre hayvanseverler harekete geçiyorlar ve İzmirli insanlardan Sam'in nerede olduğunu paylaşmaları isteniyor fotoğraflarla ve en sonunda bayrak dolaylarında Sam bulunuyor ve yaşam alanı olan Bostan Ataşehir'e geri götürülüyor. Alkış istiyorum hayvanseverlere. Şimdi olay bundan sonra başlıyor aslında. Olay bundan sonra başlıyor. Sam arkadaşlarına neredeydin sorularına şöyle bir cevap veriyor. Ben diyor İzmir'i şöyle gezdim, böyle gezdim. İnsanlar çok sempati duyuyorlar bana. İnsanlar hayvanlara çok sempati duyuyorlar. Sizler de gezebilirsiniz diyorlar. Derken Bobby de diyor. Lan diyor biz niye gezmiyoruz lan? Biz de gezelim ya. Madem insanlar hoşlanıyor. Madem insanlar hoşlanıyor buluyorlar. Biz de gezelim, biz de görelim sağa solu ya diyor. Ne işimiz var burada böyle tünüyoruz diyor. Ondan sonra Bostanlı'dan harekete geçen köpekler Alsancak Limanı'na gidip İzmir'in gece hayatına renk katıyor. Sam liderliğindeki Perili Köpek adlı bir rock grubu kuruluyor. Köpeklerimiz İzmir'e turist akınını başlatıyor. Dünyanın dört köşesinden gelen misafirlerimiz İzmir ekonomisine can veriyor. Daha sonra hayvanseverlerin yoğun baskısı sonucu İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından işe alınan köpeklerimiz sınırsız salam, sucuk, et ve sosis karşılığında kadrolu köpekler olarak belediyede işe alınıyorlar. Daha sonra bu Perili Köpek adlı grup Türkiye'yi turladıktan sonra Avrupa'yı da turluyorlar ve dünya müzik piyasalarını alt üst ediyorlar. Megastar olan Sam, neyse işte daha devam etmeyeyim yani, megastar olsun Sam.
Burada kalsın değil mi? Şimdi kumarhane baskınlarına geçiyoruz. Buca'da bir kumarhane varmış. Polis ekipleri bu kumarhane bir dernek adı altında kurulmuş. Daha sonra polis ekipleri haber aldıktan sonra buraya bir operasyon düzenlemişler ve kumarhane sakinlerini ele geçirmişler, yakalamışlar, adalete teslim etmişler. 175 bin lira para cezasına çarptırılmışlar bu sakinler. Şimdi dernek deyince yani ne derneği? Kumarbaz Yetiştirme Derneği'dir herhalde diyorum. Olsa olsa. Dernekte bilekten kağıt çıkartma, sinkaflı kağıtları kullanma, zar tutma, taş çalma, topuk altından kağıt çıkartma gibi kumarhanecilikleri öğretiliyordu herhalde diye düşünüyorum. Nedeni de şey olabilir. Ülkemizin yurt dışındaki kumarbaz açığını kapatmak amacıyla kurulmuştur bu dernek. Tabii kimseyi kumara özendirmek istemiyorum, yönlendirmek istemiyorum. Kumar kötü şey. Gerçekten kötü şey yani. Ev yuva yıkar yani. Ev yuva yıkar bu kumar denen illet. Bir diğer baskın da Bornova'da olmuş. Ama burada alışılmadık bir şey var. Alışılmışın dışında bir olay var. Kumarhanede batak ihale poker oynanmıyor. Tombala çekerek oynanıyor bu kumar. Yapılan baskında, şimdi baskın adını da vereceğim. Sabri abi baskını neden? Çok sayıda tombala kağıtları ve rakam seçme makineleri olay yerinde bulunmuş. Ve bu Sabri abi operasyonu denmesinin nedeni de, demelerinin nedeni şu: Şafak Sezer'in Kolpaçino adlı filminin Sabri abi adlı karakterinin replikleri duvarlara yazılmış. O yüzden operasyon adı Sabri abi operasyonu olmuş. Şimdi beylerin yakınları, ben şöyle tahmin ediyorum, beylerin yakınları, beyleri kumar oynamayı bilmedikleri için alaya almışlar. Tabi adamlar da bakmışlar ki kumarhane oyunlarını bilmiyorlar. En iyisi tombala ile kumar ihtiyacımızı karşılayalım diye düşünmüşler. Yani öyle oldu olsa olsa. Bir kumar oynamayı beceremiyorsun herif. Bak Süheyla'nın kocasına kumardan yazlık kışlık araba yaptı. Annemin evine gidiyorum ben. Bu yakınmalardan sonra beyler de kumarhaneye gitmişler. Yani kumarhaneyi tombala kumarhanesi olarak oluşturmuşlar, yapmışlar. Ve tombala çekerek kumar oynamaya başlamışlar. Polis ekipleri de haberini aldıktan sonra baskın yapmışlar. Haberini aldıktan sonra Sabri abi operasyonu ve 200 bin lira para cezası. Kumarhane sakinleri gene yakalanmış, adalete teslim edilmiş. Yani hanım evden kaçmasın diye, beni terk etmesin diye, annesinin evine gitmesin diye adamın yaptığına bak, adam sonra kodese giriyor. Yani mafiş, kumar kötü şey dediğim gibi. Şimdi programımızın nihayetine yaklaşıyormuşuz, nihayetlendiriyormuşuz. Sıradaki program için beni bekliyormuş.
Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a, ne kadar beni dinleyen varsa hepinize musmutlu günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi davranıyorsunuz, çok çok iyi bakıyorsunuz kendinize. İki orta bir sade, Önder'e müsaade. Hoşçakalın.
Kahverengi severler, lokumsuz kahve içmezler. Arkomeksçiler böyledirler, çizmeden yaşayamaz ölürler.